Arkadaşlar selamlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Hocam şimdi arabalar gelmiş. Biliyorsunuz biz araba severiz. Şimdi hocam arabaları çıkaracağız. on iki K U C'miz var. Arabaları hiç denemedim. Bakmadım da yani. YouTube'dan da bakmadım vallahi. Rize, Rize'deydim arkadaşlar. Gezmeye gitmiştim. Yani nasıllar, iyiler mi kötüler mi bilmiyorum. Şimdi geldim böyle hemen kamerayla kurdum ama nasıl çıkıyorum inşallah iyidir ya. Şimdi hocam on iki K U C'm var. Bu elli dört para bana nereden geldi onu bilmiyorum. Çayım yanımda her zamanki bak. Çay yanım. Çay olacak abi. Çaysız bir kasa açılımı yok. Hocam arabalardan şunu alsak iyi olur ya. Bu hangi arabanın abi? Altın Şimşek diyor. Hangi araba olduğunu anlamadım ama ben bunu. Bunlar hangi arabalar? Bunlar tamam. Biz yedi yüz elli, yedi yüz yirmi parça lazım. Bu hangisinin ama? Araba, araba hangisinin abi? Hangi araba olduğunu nerede yazıyor abi? Ben mi göremiyorum? Oyunu mu unuttuk? Anlamadım. Burada kıvır zıvır. M on altı, M on altı var. Yani hocam birini alırız. Arabanın ismi Lotus'muş. Altın Şimşek diyor da tamam mı? Neyin ama bu araba? Hangi arabanın abi? Ben onu, onu çözemedim şu an. Ha, Dacia'ymış. Tam bu Dacia. Bu da Coupe'nin. He. Biz bence Dacia'yı alalım arkadaşlar. Çünkü Dacia'da benim ne var? Hatırlamıyorum ki. Dacia'da ne varmış bizim? Bu arada H D R yapmadım. Bir deneyeceğim ama ya. Dacia ne lan? Boğaz işte. Boğaz değil mi arkadaşlar Dacia? Oğlum kaf beynim yandı lan. Tamam işte. Ama var. Bunlar bunlar. Yine bunu alalım ya. İkili arabamız çok abi. İkili arabamız çok. Yine bence Dacia alalım. Dacia olur. Şöyle. Like atıp abone olanlar için bir tane vurdum. Bir onu da bize ver gidelim hocam. İnşallah zor çıkmıyordur yani. Bilmiyorum nasıl çıktığını ama. Şöyle bir geçelim abi. Güzel. Kafası her zamanki gibi bizim artık klasik yani. üç tekli bir onlu. Bak üç tekli bir onlu şaşmaz abi. bir iki şu da üç. Bu da onlumuz, arabamız hayırlı olsun abi. Sarı geldi. Sarıyı severiz abi. Sarıyı severiz. Gel abi. Ne vereyim abime? Animasyonu kötüymüş bu arada. Versene hocam. Peki tamam. Biz bu arabayı her türlü bunu alırız, haberin olsun. Oy bu ne lan? Hocam full parça attı ama. iki K'ya bir cecik alamadık. Evet. Yine kafası geldi. Biz severiz. Güzel. Bak kardeşim like attın, abone oldun. Bak hemen bir şeyler gelmeye başladı. yirmiyi de alalım aşağıdan abi. yirmi yirmidir hocam. Çıkabilir. Hocam niye bu sürekli çıkıyor? Bir de şu gelmiş hocam. Bu neymiş? Değişelim. Allah Allah.
Yani alınır mı? Orası size kalmış. Ben almayacağım. Bende bir tane var. Zaten elimizde çok S K S almıyoruz. Güzel. Hocam bak bir gidip gelmemiz hemen bir de bir kaskı verdi. Hocam vereceğim mi artık bir şeyler kardeşim? He? Vereceğim mi? Oğlum bak on K'ya on iki K'ya alamazsak çıldırırım burada ha. on sekiz K'ya normal ara-, şey, araba alıyoruz yani. Güzel arabalar alıyoruz yani. Bu araba nasıl bilmiyoruz. Onu da bilmiyoruz yani, alacağız. Hadi be abi. Bu arada modu hiç oynamadım. Yani mod geldiğinde arkadaşlar ben burada yoktum. Saçlarım beyazladı ya. Abi versene. Bu da like atıp abone olan ve yorum yapan kardeşim için ya da abilerim için. Yapıştırdım. Bir, bir, bir oynasın abi. Geçti, geçti bir sıkıntı var herhalde. Kask verdi. Bak şuraya arabayı getirebilirsin bak. Şu aşağılara bir yere bir araba gelebilir yani. Sarı olur. Diğeri olur. Birini ver yani kardeşim. Oğlum hep aynı şeyi veriyorsun. He, ben bunu anladım. Bize parçayla aldıracak. Tamam. Yapacak bir şey yok. yedi yüz yirmi az kaldı yani. yüz yirmi tane kaldı. Hocam çok kötüymüş. Siz açtınız bunu. Açtıysanız nasıl çıkardınız bir yorumlara yazın abi. Hocam şu an arabayı alıyorum. Ben arabayı alır bir onu daha açıyorum. Sizler için, buraya kadar izleyen kardeşlerim için bir onu daha yapıştırdım. Verirse iki arabayı almış oluruz. Vermezse yapacak bir şey yok abi. Çünkü zor ya. Ya bu kaslar arkadaşlar ilk geldiği gün açmak mantıklı. İlk geldiği gün açacaksın abi. Hepsini ilk geldiği gün açacaksın. Yok. Hocam ben sarıyı alır yoluma bakarım ya. Ver abi sarıyı. Hayırlı olsun. Tek attım. Sarıyı aldık hocam. Şimdi bunu bir kuşanalım. Bir bakalım sesi mesi nasıldır. İnşallah güzeldir yani. Yani on K'ya değer inşallah. Değmezse söverim. Şimdi şöyle bir hemen bir eğitim sahasına gidelim. Bu arada ben hiç arkadaşlar güncelleme geldi. Şeyi de bir efsaneyi de bıraktım biliyor musunuz? Son iki yüz puan vardı, öyle bıraktık kaldı valla. Sıkıldım oyun, oyun, video, iş, oyun, video, iş. Arkadaşlar şöyle bir gittim mi bir dolaştım geldim. Oo, bunda benim kardeşimin ayarları var yani, bak hassasiyete bak. Sıfır. Bu süper akıcı gelmiş arkadaşlar. Bu nasıl? Güzel mi? Bakalım. Arayüzü neymiş? Tamam, zaten yüz yirmi aradık. Değişen bir şey olmamış. Ama görüntü bulanık görünüyor değil mi? Ya abi. Neyse H D R'ye yükleyeceğim ben bugün, ayarlayacağım. Arabaya bakayım. Oo hocam ses yok. Oo Tesla gibi. Hocam iyiymiş. Güzel. Lan diğerini de mi alsam acaba?
Hocam iyi iyi. Bak buna buna bunu sevdim işte. Diğerini alsam mı ya? Lotus elektrikli arabaymış. İçi de böyle. Şimdi H D R'yi alayım mı? Şeyimiz düşecek ama. Grafik H D R diyelim. Uygula. üç F P S'e düştük. O iyi. Arabanın içi iyiymiş de hocam. Sesi de çok iyi. Ama diğerini alsak mı ya? Bak şimdi. Ben bunun sessiz olduğunu bilmiyordum. Hocam oyuna kadar ses o kadar iyi araba yani. Yine ya yine belli oluyor ama. Hocam ben şu iki K'yı da buna deneyeceğim. Belki çıkar abi. Çıkarsa iyi olur bu arada. Bir deneyelim abi. En azından iki K U C'miz var. Şeyimiz var. Belki şansa bir tanesini atar. Sanmıyorum da. Deneyelim. Güzelmiş yani. Yok ben demek ki benim kasa açılımlarda şansım gitmiş abi. Set geldi zaten vardı. Ya hak diyoruz son U C'de bir arabayı ver be. Verdi. Şu an verdi. Geldi mi Uğurcan? Şu an geldi. Hocam son altı yüz para lazım da ben buna sonra bir U C daha yükleme bir operasyonu yaparım ya. Gibime geliyor. Bunları aldık zaten herhalde. Öyle mi hatırlıyorum? Aynen. Bunları aldık. Benden sonra hocam ben bayağıdır yokum oyunda. Bu gelmiş. Yeni gelmiş. Bu geldi. Bu ne? Bunu gördüm mü ben? Hatırlamıyorum. Önemsiz. Ama önemsiz. Avuk almaya çalışıyorduk arkadaşlar. En son herhalde shortslarda, evet. Avuk alacağız. Avukla şey alacağız. Shortslara devam ediyorum yine. Yani shorts çektiğim için. Biz öyle de buradan bir parça da alacağız. yedi tane parça var. Avuk alırız. Avuk'un yirmi beşine kadar günü var. Onu çıkarmamız lazım. Yani avuk'u alırız şu anda, seti almak istiyorum. Yeterli var mı? Hocam hesaba bayağıdır girmiyorum ben ya. on beş gün oldu. Bilgisayara on beş gündür oturmuyorum. Ne lan? Hocam genel olarak güzel bir kasa açılımı değildi bence. on iki K'ya bir tane alabildik. Artı iki yüz parçamız var. Yani kullanılır mı? Kullanılır. Sessiz olması güzel. Sessiz olması iyi abi. Kullanılır. Alınmayacak diye bir şey yok arkadaşlar ama bilmiyorum abi. on iki K çok ya. on sekiz K'ya şey alıyorsun zaten. Arabalar var mı burada? Yok. on sekiz K'ya bu arabayı alıyorduk arkadaşlar. Arkamı transfer var ya. Onu alıyorduk yani. Bilmiyorum. Biraz mantıksız geldi gibime geldi bana. Denemek lazım arkadaşlar. Şimdi hocam bir çekilişimiz vardı. Kimse katılmadı. Ona abi ben çocuğa ulaşamadık. Ben anlamadım ona. X-Suite ne zaman gidiyor ya? Bir bakalım ona da. Bir kişiye X-Suite verelim abi. O çocuğa ulaşamadık.
X yüz parçacık duruyor hala. Bu çekiliş arkadaşlar ben bir shorts yapayım en iyisi. Onunla tekrar çekiliş yapalım, verelim gitsin birine. Çünkü beni eklemedi diye bile hatırlıyorum ya. En son baktığımda eklememişti abi. Kazanan kişi. Şu an kim kazanan kişi kim onu bile hatırlamıyorum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar ara ara videolar atmaya çalışıyorum. Genelde işte zaman buldukça atacağım yine videoları. Destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.